Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Konuştukça sesimin rengi de değişiyor. Dikkatinizi çekerim. Balık burcunun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Balık burcu bize neler söyleyecek, nasıl mesajlar verecek. Evet arkadaşlar, Balık burcunun tarot açılımına başlıyoruz. Uzun bir süredir beklediğiniz bir alacak olayı olabilir. Bir yerden para almak, alacağınızı almak, bir paylaşımla ilgili bir durum. Yani size payınıza düşen bir durum var, bir para var ve siz bunu almak istiyorsunuz ve bunun için de bayağı bir sabır enerjisinde beklemişsiniz ama neredeyse ümitlerinizi de kaybetmişsiniz arkadaşlar. Ve bu durum canınızı çok sıkmakta, üçüncü kişi ve kişiler yüzünden oluyor. Beklemeniz, bekletilmeniz, bütün bunlar sizi yıkmış. Yani ben çok çalıştım, çok emek verdim ama beni hayal kırıklığına uğrattılar. Ben hak edişimi istiyorum. Çok şey istemiyorum ki. Bana hak ettiğimi verin. Bunu istiyorsunuz arkadaşlar. Fakat hak edişinizle ilgili hayal kırıklığı yaşıyorsunuz. Çok çalıştım, çok emek verdim. Çok da sabrettim yani bu durumu. Hani bu her neyse bu aldı verdi olayı, bir iş yerimi, bir alacak verecek olayı mı, bir miras mı, bir paylaşım var burada arkadaşlar. Ve burada alacağınızı hani alamamışsınız ve artık çok korkmaya, çok endişelenmeye, bazen de gözyaşı dökmeye başlamışsınız. Ben alamayacağım galiba. Olmuyor. Çok büyük haksızlığa uğradım. Kalbiniz yanıyor, içiniz yanıyor arkadaşlar ve gözyaşı döküyorsunuz. Devam edelim. Ben burayı bir sormak istiyorum. Yine neler olacak şöyle bir soralım bakalım. Bu bir miras olur, para olur, her şey olabilir. Bir iş yerinden alacak, verecek işi olur. Devam edelim bakalım bize neler anlatacak. Evet arkadaşlar, bir nankörlük görmüşsünüz ve öyle bir nankörlük, öyle bir iftira, dedikodunun içinde kalmışsınız ki psikolojik olarak sizin eliniz kolunuz bağlanmış. Önünüzü göremiyorsunuz, yorgunsunuz çünkü bunlarla çok mücadele etmişsiniz ve birden fazla kişi bu anlamda sizinle çevreyi de katarak, bakın buradaki tılsım kraliçesi çevreyi de katarak Sizi manipüle etmiş ve siz çok yorulmuşsunuz. Artık demişsiniz ki yani istemiyorum gibi bir duruma gelmişsiniz. Hani o kelimeyi de söylemek istemiyorum ama L nokta olsun dersiniz yani. Onun gibi bir duruma gelmişsiniz ve gücü kuvveti elinde tutan biri tarafından bu sıkıntıları yaşıyorsunuz. Arka planda böyle biri var arkadaşlar. Ve burada da bir Azize var. Azize de burada bir anne, bir eş. İşte buradaki tılsım kraliçesi ve Azize aynı kişi olma ihtimali var arkadaşlar. Eskiden ne kadar iyiydik? Eskiden severek hayatınıza aldığınız biri olabilir. Bir partner ya da bir eşten bunu görüyorsunuz. Ve diyorsunuz ki ben her zaman kendimi size karşı sorumlu hissettim. Her zaman benim sorumluluklarım var dedim. Size karşı sorumluluk aldım ama siz beni ağlattınız. Burada nankörlük var. İhanet var arkadaşlar. Bakın kılıç beşlisi, değnek beşlisi, kılıç altılısı. Yani eski günleri hatırladığınız zaman sadece ufak ufak yüzünüz gülüyor. Belki eşten zarar gördünüz. Belki çocukları da aldı gitti. Herkesi, her şeyi size karşı kullanmış bir tılsım kraliçesi var arkadaşlar. Çok manipülasyoncu ama parayı çok seviyor. Çevreyi de nasıl kullanacağını çok iyi biliyor. Sadece çevre mi? Varsa çocukları kullanmayı da biliyor. Evet arkadaşlar. Güç kartı, yıldız ve dünya kartı arkadaşlar. Şimdi çok büyük bir güce geleceksiniz. Çok tanınacaksınız. Çok böyle itibarınızın artacağı bir varlık, bir güç, bir ünvan, bir statü elde etme durumunuz var arkadaşlar. Buradaki güç kartı gerçek hayat güce gelmeyi anlatır. Şansınızın, yolunuzun, kaderinizin açıldığını, kadersel olarak bu güç size zaten ilahi tarafından verilmiş. Ama bakın dikkatinizi çekerim. Bu güçle sınanacaksınız aynı zamanda. Yani sakın ego yapmayın. Güç kartında ego da vardır arkadaşlar. Ego yapmayın, kimseye yukarıdan bakmayın.
Burada çok tanınacaksınız. Çok büyük tanınma var. Çok büyük bir başarı var. Lütfen ego yapmayın. Bu gücü kadersel olarak hayatınızda, yazgınızda var. Her şeyi Allah bilir. Ama dünya kartı, yıldız kartının yanına çıktığı için söylüyorum arkadaşlar. Aynı zamanda bu güçle de sınanacaksınız. Onun için hareketlerinize dikkat edin. Sakın ego yapmayın. Kibir yapmayın. Yukarıdan bakmayın. Böyle söyleyeceğim arkadaşlar. Burada da kılıç yedilisi, tılsım üçlüsü ve mahkeme kartı. Şimdi sizden alınan, sizden çalınan, size azar azar verilirken kendisine büyük büyük götüren, hırsızlık yapan, kılıç yedilisinde hırsızlık, dolandırıcılık, sahtekarlık ne derseniz var. Arkadan iş çevirme, arkadan sizi hakkınıza ihanet, kötü laf, kötü söz, çalmak, maddi olarak kayıplara uğratmak, maddi olarak sizi zor duruma düşürecek insanlarla ortaklık kurduysanız bununla ilgili uyanışınızı yeni sağlamışsınız ve neden betim bereketim olmadı, ben neden kazanamadım ilgili durumları artık çözmeye başladığınızı anlatıyor ve burada aynı zamanda şunu da anlatır ki konuşmak, yüzleşmek, tartışmak birçok şeyi anlatır. Buradaki ortak iş, ortaklarınızdan görüyorsunuz. Kiminle ortak olursanız olun. İster kan bağı, ister kardeşler, akrabalar, isterse arkadaşlar olsun. Arkadaşlar dikkatli olun, burada yüzleşmeler olacak ve size çok fazla yalan dolan söylendiğini biraz geç anlayacaksınız. Geç uyanışınızı sağlayacaksınız. Evet arkadaşlar. Eğer size uyduysa sevgiyle alın, kabul edin. Uymayanları üzerinize çekmeyin. Alma verme dengesini sağlamak adına videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.